Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Bugün aile ile ilgili önemli bir konuya değineceğiz. Aile müessesesi büyük sıkıntı yaşıyor. Halbuki aile toplumun yapı taşı. Sağlam aile, sağlam toplumu beraberinde getiriyor. Ama bakın bugün bu müessese sarsılıyor. Boşanmalar artıyor. En önemlisi de çocuklar darmadağın oluyor, travma yaşıyor, mağdur ve perişan oluyorlar. Peki bunun sebebi ne? Aile neden bugün büyük sıkıntı yaşıyor, çöküyor, boşanmalar hızla artıyor? Birçokları bunun sebebinin iktisadi olduğunu söyler. Yani geçim darlığı, gelir darlığı. Hayır, bu değil. Çünkü eskiden daha fakirdik ama kimse kolay kolay aileyi yıkmaya teşebbüs etmezdi. Kolay kolay boşanma olmazdı. Peki sebep ne? Bize göre bunun en büyük sebebi, baş sebebi batıdan gelen çarpık yaşam tarzları ve fikirleridir. Nasıl mı? Açıklayalım. Birincisi, evlenme yaşından başlayalım. Batı erkeklere evlilikte acele etmeyin, sorumluluk almayın, özgürce yaşayın telkinlerinde bulunuyor. Peki evlilik çağına gelen genç ne yapıyor? Birçoğu gayrimeşru davranış ve ilişkilere yöneliyor. Peygamber Efendimiz, oysa Peygamber Efendimiz ne buyurur? Ey gençler! Kim yeterli maddi imkana sahip olursa evlensin. Çünkü evlilik gözü ve namusu daha iyi korur buyuruyor. Öyleyse bizim evlilik yaşını yükseltmeye ve ahlaksız birlikteliklere kapı açmaya asla hakkımız ve yetkimiz yoktur. İkinci mesele şu. Normalde evlilik öncesi söz olur, nişan olur. Adaylar birbirini tartar, araştırır. Ama Batı zihniyeti ne diyor? Evlilik öncesi kız ile erkek birbiriyle arkadaşlık kursun. Bir süre beraber olsunlar. Böylece birbirini iyi tanısınlar. Evlilikte bir problem çıkmasın diyor. Oysa bakınız istatistikler tam aksini söylüyor. Yani evlilikten önce ilişki kuranların boşanmaları çok daha fazla. İşte batılı zihniyet bir kez daha çöktü ve yanıldı.
Çünkü evlenmeden önce adaylar kendini karşıya farklı tanıtıyor. Yapmacık konuşma ve tavırlar sergiliyor. Evlilik sonrası adaylar gerçek yüzlerini gösterince sıkıntı başlıyor. Önemli bir konu da evlilik kriterlerinin değişmesi. Eskiden evlenilecek eşin dindarlığı, ahlakı, namazında, abdestte de olması aranırken şimdi, şimdi zenginliğine, arabasına, evine bakılıyor. Tabii zenginlik, madde ve menfaat üzerine kurulan evliliklerde gerçek sevgi, saygı ve samimiyet olmadığı için gerçek mutluluk bulunamıyor. Aile kuruldu diyelim. Öncelikle mutlu bir aile düzeni için paylaşım önemlidir. Peki görev paylaşımı nasıl olacak koca karı arasında? Elbette çocuğun bakımını, evin düzenini, yemek yapılmasını erkeğe bırakacak değilsiniz. Diğer taraftan anneye git para kazan, şunu al şunu sat, şu adamla görüş, iş anlaşmaları yap veya git şu inşaatta çalış diyemezsiniz. Öyleyse görev paylaşımı belli olmuş demektir. Baba evin parasal dış ihtiyaçlarını karşılayacak. Anne ise evin düzen ve bakımından sorumlu olacak. Peki bu konuda sıkıntı yaşanıyor mu? Yaşanıyor. Nerede? Çalışan kadınların evinde. Batı'nın ürettiği çalışan kadın imajının peşinde giden hanımlar, hanımlar önce iş sahibi olacağım diye evlenmiyor. İş sahibi olduktan sonra kendi kazandığım parayı özgürce harcayayım diye bir süre daha evlenmiyor. Evlenince de çalıştığı için evine bakamıyor, çocuğuna bakamıyor. Kocanın huzuru, çocuğun psikolojisi bozuluyor. Bunlar da ailevi problemleri beraberinde getiriyor. Dolayısıyla kadının çalışması mutlu ve huzurlu bir aile için en büyük bir sorundur. Bunu inkar etmenin bir alemi yoktur. Kadının çocuğuna bakma gibi en önemli bir işi bırakıp başkalarının yazım, çizim, kırtasiye işleriyle uğraşması ne kadar doğrudur? Şöyle bir düşünelim.
Yine batılılaşmanın bir neticesi de kadınlar dışarı çıkarken modaya uyacağım diye süslenme ve güzelliklerini sergilemeye başladılar. Başka erkeklerin ilgilerini cezbederek onların kendi aileleriyle sorun yaşamalarına sebep oldular. Bu evde, evliliklerde sevgi ve saygı bağlarını sarsabildi, hatta koparabildi. Buyurun, bunu nereden çıkarıyoruz? Boşanmaların en başlarında, en başlarında sebep olarak eşlerin birbirini başkasıyla aldatması geliyor. Bu da en büyük bir problem olarak şu son asırda karşımıza çıkmaya başladı. Bir de ne dedi Batılılar? Ailenin reisi olmasın, kadının erkek kadar sözü geçsin dediler. Böylece ne oldu? Ailede iki başlılık oldu. Halbuki nasıl her topluluğun bir başı varsa, ailede bir topluluktur ve bir başı olması gerekir. Demek istemiyoruz ki kadının sözü hiç dinlenmesin. Hayır, tabii ki dinlenilsin. Hatta çocukların sözüne de bakılsın. Ama bir son sözü söyleyen olmalı. Bir alınan kararı uygulayan olmalı. Bakın devletler, hiç başsız bir devlet var mı? Baş olmasın, herkes kendi istediği gibi hareket etsin, istediği gibi konuşsun. Deyin de görün bakalım neler oluyor. Aynı durum aile içinde geçerlidir. Dolayısıyla ailenin reisi olmasın demek, aileye kurulan en büyük bir tuzaktır. Netice itibariyle sözü fazla uzatmak istemiyoruz. Avrupa'da başlayan felaket boyundaki aile yıkımı, ailenin çöküşü onlara uyduğumuz derecede bize de yansımaya başladı. Aile dramları aldı başını gidiyor sevgili kardeşim. Derhal kendimize gelmeli. Büyük aile felaketleri yaşanmadan Yüce Allah'ın bize gösterdiği en güzel yaşam çizgisine sımsıkı sarılmalıyız. Dünya ve ahirette huzur ve saadet dolu bir yaşamın tek yolu budur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.